Hazreti Ömer radıyallahu anh kız kardeşinin evine gitti. Kapının yanına yaklaştı, kulağını dayandırdı. Bir baktı ki Kur'an sesi geliyor. Muhammed Mustafa'nın ağzından çıkan sihirli kelimeler bunların da ağzında. Kapıyı kırdı, içeriye girdi. Saklandılar. Kız kardeş kaldı. Damadı ve kendilerine Kur'an öğreten sahabi saklandı. Hazreti Ömer radıyallahu anh kız kardeşinin yüzüne vurdu. Kan aktı. Dedi ki ne yapıyorsun burada? Dedi ki Allah'ın Kur'an'ını okuyorum. Allah'ın sözlerini okuyorum. Beni öldürsen de okumaya devam edeceğim. İman var. Ebu Cehil öldürmesi için, Efendimiz Aleyhisselam'ı öldürmesi için bir adam tutmak istedi. Fakat kendisine güvenen insan yok. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam kırk kişi olmuş. otuz dokuz otuz sekiz kişi civarı. İnsanlar korkuyor. Mekanına gidersem Hamza yanında. Hamza bizi keser diyor. Gözü kara bir adam lazım. Kim? Ömer. Bana dedi müsaade edin. Ben gideceğim. Muhammed'i evinde herkesin içinde öldüreceğim. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kılıcını aldı. Kılıcını kuşandı. Allah Teala orada onu bir sahabeye denk getirdi. Sahabi ona dedi ki nereye gidiyorsun ya Ömer? Sahabi de Müslüman olmuş. Peygamberimize biat etmiş bir sahabi. Dedi ki Muhammed'i öldürmeye gidiyorum. Boş bulundu, söyledi. İnsan birisini öldürmeye giderken söyler mi? Allah Teala söyletti. Sahabi dedi ki bu işten bunu vazgeçirmem lazım ama desem ki ben Müslümanım, önce beni öldür, hemen onda kesecek. Sahabi siyaset yaptı, plan yaptı. Dedi ki sen ne yapacaksın Muhammed'i öldürmekle? Sen önce git kendi kız kardeşini öldür. Senin kız kardeşinle damadın Müslüman oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh kız kardeşinin evine gitti. Kapının yanına yaklaştı, kulağını dayandırdı. Bir baktı ki Kur'an sesi geliyor. Muhammed Mustafa'nın ağzından çıkan sihirli kelimeler bunların da ağzında. Kapıyı kırdı, içeriye girdi. Saklandılar. Kız kardeş kaldı. Damadı ve kendilerine Kur'an öğreten sahabi saklandı. Hazreti Ömer radıyallahu anh kız kardeşinin yüzüne vurdu. Kan aktı. Dedi ki ne yapıyorsun burada? Dedi ki Allah'ın Kur'an'ını okuyorum. Allah'ın sözlerini okuyorum. Beni öldürsen de okumaya devam edeceğim. İman var. Yüzünden kan gelince Hazreti Ömer'in vicdanı sızladı. Dedi ki o okuduğundan bana da okur musun biraz? Kanı görünce inceldi. Bana da biraz okur musun dedi. Kocası ve kendilerine Kur'an öğreten kişi içeriden çıktılar. Kur'an öğreten kişi başladı okumaya. Hazreti Ömer radıyallahu anh işitmeye başladı, dinlemeye başladı. O Allah ki yerin ve göğün sahibidir. Güneşi ve ayı bir hesap ile yaratandır. Bu ayetleri duyunca anladı ki bu söz insan sözü olamaz. Bu söz insan sözü değildir. Vallahi dedi bu söz insan sözü değildir. Ben iman ettim. Bana dedi peygamberin yerini tarif edin, gidip iman edeceğim. Dedi söylemeyiz. Söylemeyiz. Sana güvenmiyoruz çünkü belinde kılıç var. Vallahi billahi sözümde durduğumu bilirsin ey kardeşim. Hazreti Ömer bir ahlakı vardı. Cahiliye döneminde bile asla sözünden vazgeçmezdi. Bir söz verdiği zaman asla caymazdı. Bana tarif edin. Bana yerini söyleyin. Gidip ona iman edeceğim. Bu sözler insan sözü olamaz dedi. Efendimiz Aleyhisselam oraya gitti. Kapıya geldi. Kapıyı tıkladı Hazreti Ömer radıyallahu anh. Kapıya bakan sahabe dedi ki Ömer geldi. İçeriye telaşla. Ömer geldi dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın belinde kılıç. Hazreti Hamza ön tarafa geçti. Bırakın gelsin. Eğer bir hamle yaparsa kellesini uçururum. Hazreti Ömer şecaatte, kuvvette, cihatta, duelloda ne kadar kuvvetliyse Hazreti Hamza ondan aşağı kalır değil.
Hazreti Ömer radıyallahu anh tek kılıç kullanır. Hazreti Hamza radıyallahu anh çift el kılıç kullanır. Dağlarda aslan avlayan tek sahabi kimdir? Hazreti Hamza radıyallahu anh'tır. Bırakın gelsin dedi. Efendimiz Aleyhisselam dedi ki korkmayın. Onun niyeti güzeldir. Allah Teala yine gaybi bir meseleyi ona bildirdi. Onun niyeti güzeldir dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh içeriye girdi. Kılıcını çıkarttı. Efendimiz Aleyhisselam'a uzattı. Bu kılıç bundan sonra senin dinin üzere hizmet yapacaktır dedi. Bundan sonra hayatının sonuna kadar senin dinin üzere hizmet yapacaktır. Efendimiz Aleyhisselam kılıcı aldı, ona iade etti. Beline sok dedi. Bundan sonraki hayatımız cihatla geçecek dedi. otuz dokuzduk, kırk olduk. Bundan sonra İslam'ı açıktan anlatacağız dedi. Çünkü iki tane çok kuvvetli insan artık Müslümandı. Hamza, Ömer radıyallahu anhuma. Hazreti Ömer olayı anlatıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam diyor ben biat edince, onun eline tutunca, biat ne demektir? Bir sahabi Efendimiz Aleyhisselam'ın elini tutar. Ve şöyle der. Ey Allah'ın Resulü, Allah'tan sonra en son en çok seni seveceğime, anamdan, babamdan ve canımdan daha çok seni seveceğime Allah'ın huzurunda söz veriyorum. Bunun adına ne denir? Biat. Teslim olmak demektir. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, biatı yaptım, sonra ayağa kalktık. Efendimiz Aleyhisselam bana sarıldı. Ama bana öyle bir sarıldı ki kemiklerimi kırarcasına sarıldı. Allah Teala bir gece rüyamızda Efendimiz Aleyhisselam'a sarılmayı bize de nasip etsin inşallah. Bu çok büyük bir nimet, nimettir. Tasavvuf yolunda ilerlemiş dervişlere nasip olur. Bize de nasip olsun inşallah. Hemen dedi ki gidiyoruz. Sahabiler diyor ki nereye gidiyoruz? Ya Ömer. Kabe'ye namaz kılmaya. Herkes gizli gizli namaz kılıyor. İlk namazı açıktan kılacaklar. Kabe'nin huzurunda. İşte şöyle böyle insanlar bizi aşağılarlar, şöyle yaparlar. Hiç korkmayın dedi. Ben oradayken Allah'ın izniyle kimse bir şey yapamaz. Göğsünü gere gere bütün Müslümanların önünde Kabe'ye doğru gidiyordu. Ebu Cehil baktı. Planı yapan, Hazreti Ömer'i tutan ve Peygamberimizi öldürmeye yollayan kim? Ebu Cehil. Lanet üstüne olsun inşallah. Bir baktı Hazreti Ömer önlerinde, Müslümanlar arkalarında. Yazıklar olsun dedi, bu da Müslüman olmuş. Anladı. Hazreti Ömer arkada olsa, Müslümanlar öldü olsa anlayacak ki bunları esir aldı getiriyor. Ama Hazreti Ömer bunların önünde geldi. Önünde gelince bu da anladı ki sana yazıklar olsun ya Ömer. Seni de büyülemiş, seni de kandırmış dedi. Siz ne derseniz deyin, ben bu dinin hak din olduğunu anladım. Ben bu insanın peygamber olarak seçildiğini anladım. Bizim Muhammed demiyorum ona. Ona Allah'ın Resulü diyorum. Müşrikler ne diyordu ona? Bizim Muhammed bu ya. Güne kadar elimizde büyüdü. Bizim yanımızda büyüdü. Ne farkı var bizden? Bizim gibi yiyip içiyor. Bizim gibi çarşıda pazarda dolaşıyor. Bizim Muhammed. Bu yüzden iman etmeyiz dediler. O bizim Muhammed değil dedi. O Allah'ın seçtiği peygamberdir dedi. Kabe'de kırk kişi Allah'ın peygamberi önde namaz kıldı. İşte bu ilandır. Bu ilandır. Bir mesele daha söylemiştin Hacı abi. Allah senden razı olsun. Bir olay anlatayım Hazreti Ömer'le alakalı. Bu çok hoşuma gider. Bununla bitireyim inşallah. Bahsettim ya, mübarek çok kes karar bir insandı. Yani acil hareket ederdi, ani hareket ederdi. Mekke'nin fethinden önce Müslümanlar on iki bin kişilik orduyla Kabe'yi kuşatmışken Ebu Süfyan daha Müslüman olmamıştı. Bir baktı gece vakti Peygamberimiz Aleyhisselam bir savaş dehası, kurnazlık yaptı. Ne buyurdu? Her Müslüman bir tane ateş yakacak.
Gece vakti çadırının yanında bir tane ateş yakacak. Müşrikler gece vakti bizi gizli gizli ziyarete geldiklerinde on iki bin tane ateş görecekler. Gece vakti Ebu Süfyan bir baktı dağın tepesinde on iki bin tane ateş. Haber verdi ki hiç hazırlanmayın, bu savaşı baştan kaybettik. Kan dökülmesin boşuna, teslim olacağız. on iki bin ateş yaktırdı. Ebu Süfyan gece vakti çadıra geldi. Dedi ki iman etmek istiyorum. Ama senden bir söz almak istiyorum ey Allah'ın Resulü. İman ettikten sonra bana ve kavmime zarar vermeyeceksin. Bu sözü ben sana vermem. Bu emri bana Allah Teala veriyor. Bir beldeyi fethettiğim zaman hiç kimseye zarar veremem. Bu bana yasaktır. Kadınlara, çocuklara, yaşlılara dokunamam. Ağaçları kesmek bile bana yasaktır. Ben rahmet peygamberiyim. Ebu Süfyan bunu duyunca şöyle dedi. Ya dedi, ya Muhammed sana iman edeceğim ama hala şüphelerim var. Kafamda hala şüphelerim var. Dikkat buyurun buraya. Hazreti Ömer arkadan şöyle dedi. Kafanı kesersem şüphen falan kalmaz. Bu acayip bir insan. Diğer sahabiler sessiz, peygamberin karşısında çıt yok ama Hazreti Ömer bir terslik gördüğü anda hemen yüzüne vuruyor. Böyle bir sahabi. Kafanı kesersen ne şüphen kalır ne bir şey kalır dedi. Dikkat buyurun, Çağrı filmini izlerken bu sahne var. Mekke'nin fethinden önce Hazreti Ebu Süfyan Efendimiz Aleyhisselam'ı ziyarete geliyor çadırda. Ama bu sözü kim söylüyor o filmde? Ebu Süfyan'ın arkasındaki o savaşçı sahabi söylüyor. Halid bin Velid. Ama gerçeğinde böyle değildir. Gerçeğinde Hazreti Ömer'dir. Ama filmde dört halifeyi canlandırmadıkları için Hacı abi nasip olursa izle, birinci sınıf çok güzel bir film yapmışlar.
Seyretmedim filmini.
Kafanı kesersem diyor şüphen kalmaz diyor. Ebu Süfyan orada iman ediyor. Ondan sonra Mekke'ye giriyorlar. on iki bin kişilik orduyla Mekke'nin tamamını fethediyorlar. Ondan sonra zaten bütün dünyaya yayıyorlar. Mesele budur. Allah ondan razı olsun inşallah. Amin ya.